Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Adın ne senin?
Hividar.
Hividar. Sana bazı sorular soracağım.
Tamam.
Sen mümin misin?
Elhamdülillah şüphesiz müminim. İnşallah müminim denilmez.
Ne zamandan beri müminsin?
Kâle bela günden beri Müslümanım.
Kalu belanın manası nedir?
Allah-u Teala ruhlarımızı yarattığında onlara elesti bir Rabbüküm, yani ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Bütün müminler ve kafirler hepsi bela evet sen bizim Rabbimizsin deyip secde ettiler. Müminler İslam fıtratı üzere kaldılar ancak kafirler ahitlerini bozdular.
Yaşın kaç Hividar?
7.
Maşallah. Peki biraz sesini daha yükseltebilir misin?
Evet.
İmanın başı nedir?
Kelime-i tevhid la ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Allahu Teala'yı nasıl bilirsin?
Kemal sıfatlı muhtasıp noksan sıfatlardan münezzehtir. Ne yerde ne gökte onun benzeri yoktur. O semi ve basirdir.
Allahu Teala yeri göğü yaratmadan önce neyi yarattı?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurunu yarattı.
Kimin zürriyetindensin?
Babamız Adem aleyhisselamın zürriyetindenim.
Kimin milletindensin?
Hazreti İbrahim aleyhisselamın milletindenim.
Kimin ümmetindensin?
Son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetindenim.
Peygamber Efendimiz nerede doğdu ve şimdi nerede bulunuyor?
Mekke'de doğdu. 50 yaşından sonra Medine'ye hicret etti. Şimdi Medine'de Revza-i Mutahharası'ndadır.
Sessiz ol! Sessiz ol! Herkes kendi talebesine sahip çıksın. Hadi. Peygamber Efendimizin kaç adı vardır?
Güzel isimleri çoktur fakat dörtünü de bilmek lazımdır. Bunlar Muhammed Mustafa, Ahmet, Mahmud.
En çok kullanılan ismi nedir?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Peygamber Efendimizin babasının adı nedir?
Abdullah'tır.
Annesinin adı nedir?
Amine'dir.
Süt annesinin adı nedir?
Halime Hatun'dur.
Ebesinin adı nedir?
Şifa Hatun'dur.
Dedesinin adı nedir?
Abdülmuttalib'dir.
Peygamber Efendimiz kaç yaşındayken kendisine fiilen peygamberlik geldi?
40 yaşındayken kendisine fiilen peygamberlik yaptı.
Fiilen kaç sene peygamberlik yaptı?
23 sene peygamberlik yaptı.
Hayatı kaç yaşındayken sona erdi?
63 yaşında sona erdi.
Peygamber Efendimiz kaç kızı vardı?
4 kız vardı. 1 Zeynep, 2 Rukiye, 3 Ümmü Gülsüm, 4 Fatma Hazretleridir.
Peygamber Efendimiz kaç oğlu doğdu?
3 oğlu doğdu. 1 Kasım, 2 Abdullah, diğer adı Tayyip, 3 İbrahim radıyallahu anh Hazretleridir.
Ezvacı tahiratı yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hanımlarını sayar mısın?
Sayarım. 1 Hazreti Hatice, 2 Hazreti Sevde, 3 Hazreti Ayşe, 4 Hazreti Hafsa, 5 Hazreti Zeynep binti Huzeyme, 6 Hazreti Ümmü Seleme, 7 Hazreti Zeynep binti Cahş, 8 Hazreti Cüveyriye, 9 Hazreti Ümmü Habibe, 10 Hazreti Safiye, 11 Hazreti Meymune, 12 Hazreti Valiye, Validelerimiz bunlardan Hazreti Hatice validelerimizin ilk zevcesidir. Efendimiz'den 15 yaş büyük olup 25 sene beraber hayat sürmüştür.
Peki Peygamber Efendimizin 53 yaşından sonra çok evlenmesi sebep ve hikmetlerinden bazılarını sayar mısın?
Peygamber Efendimiz kabileleri İslamiyet'e bağlamak, ayrıca kadınlara ait hükümetleri vasıtasıyla yaymak, bazılarını ise
Ve namusları.
iffet ve namuslarını korumak için onlar da evlenmiştir. Asıl hikmet ve gayet kadınlar vasıtasıyla İslam'ı yaymaktır.
Asıl hikmet ve gaye kadınlar vasıtasıyla yaymaktır.
İslam'ı yaymak.
Peki en son vefat eden eşi kimdir?
Hazreti Ümmü Seleme'dir.
Gelmiş gelecek insanların en yücesi kimdir?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Peygamber Efendimizin en faziletli torunları kimlerdir?
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'dir.
Bunlar kimin çocuklarıdır?
Hazreti Ali ve Hazreti Fatma'nındır.
Mezhep nedir?
Kitap, sünnet ve icma ümmete uygun olan içtihattır.
İtikatta kimin mezhebindesin? Alihan. Oğlum.
Ahli sünnet, Ehli sünnet ve cemaat mezhebindenim.
Ehli sünnet.
Yani Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiram,
ashab-ı kiram, tabi
Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmainin mezhebindedir. Peki amelde mezhep kaçtır?
Dörttür.
Bir. Evet.
Bir Hanefi, İmam-ı Azam Numan bin Safi Sabit mezhebindenim. İki Şafi, Muhammed bin İdris Eş-Şafi Hazretlerinin mezhebindenim.
Muhammed Maliki.
Maliki mezhebindenim. Üç Maliki İmamı Malik bin Enes'i mezhebindenim.
Hanbeli.
Dört Hanbeli, İmam
İmam Ahmed bin Hanbel'in
İmam Ahmet
bin Ahmet'in İmam Ahmed bin Hanbel'in mezhebinden.
bin Ahmet'in mezhebindenim. Bin Hanbel'in mezhebindenim. Bu dört mezhep haktır ve doğrudur.
Aferin sana. Amelde kimin mezhebindensin?
Normalde Hazret İmam Şafii İdris
İmam İmam-ı Muhammed bin
İmam-ı Muhammed İdris Eş-Şafi mezhebindenim.
Peki İslam nedir?
İslam
Allahu Teala
Allah-u Teala'nın emrettiklerini yapmak ve nehyettiklerini terk etmektir.
İman nedir?
İman Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği
haber verdiği akaid ve amellerin tamamını dil ile
amellerin ikrar,
ikrar kalp ile tasdik etmektir.
Ümmet nedir?
Peygamber Efendim,
Peygamberlere aleyhissalatu vesselama tabi olan
tabi olan cemaattir.
Cemaat. Tamam, hadi. İmanın rükünleri kaçtır?
Altıdır. Allah'a inanmak, meleklere inanmak, peygamberlerimize inanmak, ahiret günlerine inanmak, kader ve
İmanın rükünleri kaçtır? Yeni yasa altıdır.
Altıdır. Allah'a inanmak, meleklere inanmak, peygamberlerimize inanmak, kitaplarına inanmak, günlerine inanmak, kader ve
Kitaplarına ahiret hayır ve şerri,
kader ve hayır ve şerri Allah-u Teala'nın takdiri ve
Evet, Allah-u Teala'nın yaratmasıyla
takdiri ve yaratmasıyla olduğuna inanmak.